Lise öğrencileri için nakil işlemleri nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. E-Devlet üzerinden okul nakil başvuru talebinde bulunabilirsiniz. Okul nakil başvuruları E-Devlet kapısı üzerinden E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi'ne giriş sağlayın. Daha sonra sol menüden Kamu Kurumları seçeneğine tıklayarak sonra sağ taraftan Milli Eğitim Bakanlığı seçeneğine, ardından da Milli Eğitim Bakanlığı Öğrenci Nakil İşlemleri butonuna tıklayın. Önünüze velisi olduğunuz öğrenciler listelenecektir. Nakil yapmak istediğiniz öğrenciyi seçim yapın ve ardından Veli Nakil Sistemine bağlan seçeneğine tıklayın. Önünüze çıkan seçeneklerden Evet seçeneğini seçtikten sonra nakil başvurusu yapmak istediğiniz okulu kurum kısmından seçerek başvuruyu kaydet seçeneğine tıklayın. Ve işleminiz bu şekilde gerçekleşmiş olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.